onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz sekiz cevapları. Öğün yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Öğün Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa iki bin seksen dokuz. I. Tanzimat romanı, biçimsel özellikleriyle yepyeni bir tür olmasına karşın, iki. Anlatım, aslında halk edebiyatında gördüğümüz halk hikayesiyle benzerlikler gösterir. üç. Anlatıcı, halk hikayesinde olduğu gibi arka planda değil okurun karşısındadır. dört. Halk hikayesinin anlatıcısı, hikayedeki kahramanları iyilikleri ve yücelikleriyle anlatır, kötü adamı olabildiğince kötüler. Ve Tanzimat romanında da iyiler ve kötüler vardır ancak kötülerin iyi yanlarından da söz edilir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? A, I, B, iki, C, üç, D, dört, E, V. Cevap, D. onuncu Bağımlı sıralı cümlelerde birden çok öge ortak olabilir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu açıklamaya örnek olur? A. Kendisine yeni bir kalacak yer bulacak, mutlu olacaktı. B. Duyduklarını anlattı, kimse anlattıklarına inanmadı. C. Çok güzel anlatıyor, anlattıklarıyla mesaj vermeyi ihmal etmiyor. D. Akşam sizi evden alırım, tiyatroya birlikte gideriz. E. Yaptıklarından ötürü ona çok kızmış, ağzına geleni söylemiş. Cevap, E. on birinci Aşağıdaki dizelerin hangisinde yan cümle, temel cümlenin farklı bir öğesidir? A. Başımda yokluk denen fırtına esmekte. B. Yaslandığım omuz, benim yüreğimde atar. C. Teselli denen ilaç, fini kederlerindir. D. Görmesinler boynun, sakın büküldüğünü. E. Seni bulur izinden sesini duyanlar. Cevap, D. on ikinci Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? A. Babam otuz beşinci yaş gününü de üç gün önce kutladı. B. Ligdeki yirmi beş N C golünü de akşamki maçta attı. C. Vefatının yirmi yedinci yılında saygıyla anıldı. D. on beşinci Kayseri Fuarı on beş Haziran iki bin üç tarihinde başlıyor. E. beşinci romanını da önümüzdeki hafta piyasaya çıkarıyor. Cevap, B. on üçüncü Bilgili bir adam, her şeyin farkına varır, cahil ise her konuda düşüncesini söyler. Yukarıda yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? A. B. Gülümseme, göz kırpan yüz. C. Göz kırpan yüz. D. E. Cevap, D. onuncu Sınıf Öğün Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz sekiz cevabı.
İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.